Su alabilir miyim? Al. Geçeyim mi?
İlhan. Biletimi kestiler İlhan. Öldürecekler beni. Hem de bunu oğluna yaptıracaklar.
Saçmalama İskender, ne diyorsun sen? Cihangir asla öyle bir şey yapmaz.
Ha yapmaz yapmaz. Oğlun çığırından çıktı. Bambaşka biri oldu. Senin haberin yok. Müjdeme de bir şey yaparlarsa iki elim yakanda olur iki cihanda. Haberin olsun.
Ya bana bak İskender, saçmalama. Dur bir, bir, bir sakin ol. Tane tane anlat.
Ne anlatayım? Son bir şey için aradım. Ben şimdi oraya geleceğim. Geleceğim, oradan alacağım kızımı.
Bana bak İskender. Sakın saçmalama, beni de yakma burada, tamam mı?
Bu saatten sonra herkesi yakarım.
İskender. Burada yalnızca benim çocuklar yok, başkaları da var. Buraya geldiğin anda iki adımda indirirler seni.
İlhan. İlhan. Bunca yıllık hukukumuz var. Sen bana gelmiştin. Cihangir için dil dökmüştün.
Oğlanı birlikte çıkaralım şu yeni hayata da.
Ben de sana uzun hava okumuştum kavaklar diye.
Öyle kavak göğe doğru hep uzamıyor be İlhan. Uçlarından kurumaya başlıyor.
Ama şimdi anlıyorum seni. Ama işte... Sen de bana demiştin ki...
Ya Müjde'ye böyle bir şey olsa ben hemen koşar gelirim.
Ha İlhan, doğru mu demiştin? Y- yapacaksın mı? Yardım edeceksin mi İlhan?
Edeceğim İskender. Edeceğim. Ama bana bak. Sakın bir salaklık yapıp buraya gelme, tamam mı? Ben Müjde'yi buradan çıkaracağım. Nereye getireyim?
Beykoz'daki eski iskeleye getir. Ben çabucak bir şeyler hazırlamaya çalışacağım.
Adem! Adem buraya gel.
Buyurun İlhan Bey.
Müjde. Hadi gidiyoruz kızım.
Nereye?
Babanla telefonla konuştum. Onunla buluşturmaya götürüyorum seni. Hadi.
Bana bir şey demedi.
İlhan, ne demek buluşturacağım? İskender gelsin kendisi alsın çocuğunu.
Gülay sen karışma. Gelemiyor demek ki İskender. O zaman biz ona gideceğiz. Tamam mı? Adem, şu kapıdaki sırtlanlar var ya, onlara görünmeden evin arka tarafından Müjde Hanım'ı al dışarı çıkar. Ben arabayla gelip sizi alacağım, tamam mı?
İlhan Bey ben anlamadım. Kimden kaçıyoruz, niye kaçıyoruz?
Adem, bir şey anlaman gerekmiyor. Sadece dediklerimi yap, yeter. Hadi kimseye de bir şey söyleme.
Baş üstüne.
İlhancığım, İlhancığım yanlış yapıyorsun. Bak biz bugüne kadar bizden ne istendiyse onu yaptık. O şekilde ayakta kaldık.
Gülay, ne olduğunu bilmiyorsun ya da neler olabileceğini anlamıyorsun. Onlara göre yanlış, bana göre doğru. Bu sefer kendi bildiğimi yapacağım.
Cihangir ne oluyor ya? Ne yapıyoruz? Bak çok uzadı bu mevzu. Yani tamam, yaşadığın kolay şeyler değil anlıyorum. Ama artık kendine gel.
Kaan anlamıyorsun. Ben o kaplana bindim bir kere. İnişi yok bu işin. İndiğim anda ben biterim.
Ne kaplanı ya? Neden bahsediyorsun? Binmeseydin o zaman zorla mı bindirdiler?
Eyvallah haklısın. Ama olan oldu. Elimizde silahla geziyoruz. O silahı elimize alıyorsak o silah patlayacak. Bizim yaptığımız tuhaf. Öyle oldu böyle oldu derken geldiğimiz noktaya bak.
Evet geldiğimiz noktaya bak. Bu son nokta mı zannediyorsun? Bunun ötesi yok mu? İskender'i vuracaksın. Ee sonra? Sonra ne olacak?
Kaan ya sen ya o diyorlar. Sen ne diyorsun?
Cihangir, İskender'den haber geldi. Tekneyle kaçacakmış. Nereden bulmamız lazım?
Ben bulurum.
Vuracaksın yani İskender öyle mi?
Kimse görmedi değil mi Adem sizi?
Yok yok hiç merak etmeyin. Hep aralardan derelerden geldik.
Gel kızım.
Ee, ben ne öleyim?
Beykoz'daki eski iskele var ya, ben seni orada bekliyorum. Git arabanı al ve hemen oraya gel. Kimseye de bir şey söyleme.
Hiç merak etmeyin. Hiç selametle.
Alo Cihangir abi.
Adem, Müjde ne yapıyor?
Abi şimdi İlhan Bey'le ayrıldılar. Abi vallahi ben pek anlamadım. Bunlar yurt dışına kaçacak galiba. İskender Bey'in başı belaya mı girmiş? Bu Beykoz'daki eski iskele var ya, bu kaçak göçek işler için kullanılan. Heh, oraya gittiler.
Tamam Adem, sağ ol.
Tamam, haydi selametle.
Baba.
Kızım. Kızım. Olan oldu. Bu hayırsız İskender kızının da başını yaktı sonunda. Bana buralarda yaşamak haram kızım. Daha nefes aldırmazlar.
Sen nereye ben oraya baba.
Bir hayat yaşadık. O bitti Müjde. Yenisini yaşayacağız.
Benim için sorun yok.
Biraz saklana saklana yaşayacağız. Eskisi gibi olmayacak para işleri yani.
Baba para konuşmasa. Anladığım tehlikeli bir şeyden kurtulduk. Gel deniz havası alalım işte.
Ee İskender, şimdi ne olacak?
Biz şu botla açığa gideceğiz. Bizi oradan alacaklar.
Tamam.
Bunca yıllık kavga, bunca hayhuy boşunaymış ha İlhan. Sonunda yardım elini uzatan sen olacakmışsın ha.
Vallahi onu bunu bilmem İskender ama senden kurtulduğuma çok seviniyorum.
Bir daha görüşmeyiz İlhan Tepeli. Kendine iyi bak.
İlhan amca.
Söyle kızım.
Sağ ol diyecektim.
İlhan Bey, gidiyorlar ha.
Görmüyor musun Adem?
Yok, koruyorum, koruyorum tabii de. Ee, Cihangir ağabeyim yetişemedi herhalde.
Ne? Cihangir mi?
He, ee, bana Müjde Hanım geli sordu, ben de gidiyorlar dedim. Hani tabii gitmeden bir görmek isterler diye şittim ama.
Oğlum Adem, ben sana söylemedim mi kimseye söylemeyeceksin diye? Ne Cihangir'i, ne yaptın?
Kaptan, hadi bakalım.
İskender Bey!
Cihangir?
Kimse bir yere gitmiyor.
Cihangir saçmalama.
Müjde çekil.
Cihangir bak bu sen değilsin. Böyle bir şey yapamazsın.
Müjde çekil bakayım ne diyormuş bu?